That they took us somewhere. So what they say we're called is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi 11 ve transfer haberleri konseptinin dışında bir konuyu ele alacağız. Abi ve kardeş olan futbolcuları derledik. Adidas krampon ve forma çekilişimize katılmak için videoyu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Yorum yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. Ayrıca YouTube abonelik sekmenizin açık olduğundan emin olun. Konumuz kardeş olan futbolcularken size şöyle bir soru soracağım. Hangi futbolcunun kardeşiniz olmasını isterdiniz? Mesela ben Lionel Messi ile kardeş olmayı çok isterdim. Yorumlara bekliyorum. Halil Altıntop ve Hamit Altıntop. Halil ve Hamit kardeşler aslında Almanya'da yaşayan bir ailenin ikiz çocukları.
Hamit, seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Ülkemizde de Halil Trabzonspor'da, Hamit de Galatasaray'da forma giymişti. İkisi de oldukça başarılı bir kariyere imza attı. Hamit Altıntop kariyer konusunda daha iyi tabi. Çünkü Bayern Münih ve Real Madrid gibi üst düzey takımlarda da oynadı. Gianluigi, Antonio ve Alfredo Donnarumma. Asıl olarak bildiğimiz Milan'ın kalecisi olan Gianluigi Donnarumma. Gianluigi'nin iki tane abisi var. Abilerinden biri olan Antonio kendisi gibi kaleci. Hem de Milan kulübünde kendisinden 10 yaş küçük kardeşinin yedeği olarak bekliyor. Diğeri ise İtalya Ligi takımlarından Brescia'nın forveti. Düşük seviyede bir takım için oldukça başarılı bir forvet. Yaya Toure ve Kolo Toure. Arsenal, Manchester City gibi takımlarda beraber oynadılar. İkisi de birbirinden kariyerli. Özellikle Yaya Toure. Uzaktan şutları ve takım oyunundaki yeriyle çok başarılı bir oyuncu oldu. Thiago Alcantara ve Rafinha Alcantara. İkisi de futbola Barcelona altyapısında başlayıp orada profesyonel sözleşme imzaladı. Thiago, Rafinha'ya göre biraz daha başarılı. Barcelona'dan 2014 yılında Bayern Münih'e transfer olmuştu. Rafinha ise hala Barcelona'nın oyuncusu. Ancak göze çarpan bir isim değil. Jordan Ayew ve Andre Ayew. Ayew kardeşlerin ikisi de profesyonel futbol hayatına Marsilya ile başladı. Daha sonradan diğer takımlara geçtiler. Andre Ayew'i Fenerbahçe kariyerinden biliyoruz. Birçok kez taraftarla ters düşmeyi başarmıştı. Şu anda İngiltere 2. Lig'den Swansea'de forma giyiyor. Jordan Ayew ise Cenk Tosun'un takım arkadaşı. Yani Crystal Palace'ta oynuyor. Jerome Boateng ve Kevin Prince Boateng. Boateng kardeşlerin babası aynı. Ancak anneleri farklı. Jerome Boateng Almanya milli takımının oyuncusu. Beşiktaş'tan Kevin Prince Boateng de Gana milli takımında forma giyiyor.
Paul Pogba ve Florentin Pogba. Pogba kardeşlerden Florentin, Paul kadar başarılı biri değil ve bir savunma oyuncusu. 2017 yılında ülkemizde Gençler Birliği'nin formasını giymişti. Paul Pogba ise güncel olarak Manchester United forması giyiyor ve oldukça yetenekli bir oyuncu. Gonzalo Higuain ve Federico Higuain. Gonzalo Avrupa çapında bir oyuncu. Real Madrid, Milan ve Juventus gibi takımlarda oynadı. Abisi Federico ise kendisi kadar yetenekli değil. İkisi de forvet oyuncusu ancak Federico'nun çok az golü bulunuyor. Federico Higuain bir dönem ülkemizde Beşiktaş forması giymişti. Jordan Lukaku ve Romelu Lukaku. Lukaku kardeşlerden Jordan olanı sol bek oynuyor. Romelu ise forvet. Jordan şu anda İtalyan takımı olan Lazio'da forma giyiyor. Ancak müzmin sakat bir oyuncu. Genel olarak çok iyi değil. Ama Romelu Lukaku Inter'e giderek resmen küllerinden doğdu. Eden Hazard ve Thorgan Hazard. Eden Hazard geçtiğimiz sezonlarda iyi bir şekilde parlayıp bu yaz Real Madrid'e imza atmıştı. Ancak şu anda büyük bir düşüş yaşıyor. Sakatlıklar ve formsuzluk peşini bırakmıyor. 27 yaşındaki kardeşi Thorgan Hazard ise bu yaz Borussia Dortmund'a transfer oldu. Oldukça iyi bir performans göstermeye başladı. Biraz geç fark edildi ama yine de çok başarılı bir oyuncu. Abi kardeş olan futbolcular videomuz burada sona erdi. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Eğer 1000 beğeni gelirse bu serinin devamını, yani baba oğul olan futbolcuları da yapabiliriz. Kendinize iyi bakın.